Yaptığınız işi beş yaşında bir çocuğa nasıl anlatıyorsunuz? Umur sen?
Üç buçuk yaşında ve Duru diye bir yeğenim var. Hiç bugüne kadar hani düşünmedim. Ya babasıyla sonuçta abimle ortağız bu noktada beraber çalışıyoruz. Dönüp bakınca herhalde şöyle derdim. Bir Elsa delisi, her küçük kız gibi. Orada dinlemeyi en sevdiğin müzik hangisi diye sorardım. İşte ben de Türkiye'de o müziği yapmalarını sağlayan markayım veya işte kişilerden biriyim diye cevap verirdim.
Tamam, yırttın, hazırsın.
Yırttım aynen. <laughs>
<laughs> Burada mesela hayatta aldığın kararlar, yeni bir projeye, yeni bir hikayeye adım attığında, karar alma dürtünde ne kadarı gerçekten kendi içinden ihtiyaçtan doğan bir karar?
Bir aile şirketi olduğu için bu duygusal ve psikolojik tarafı hiçbir şekilde ayıramam. Zaten Zuhal ismi de aslında dedemin tek kızı halam, yani e, halamın ismini taşıyan bir marka. Dolayısıyla biz hep bir aradaydık. Var olan bir markayı, yıllardır geleneksel bir markayı modernleştirme tarafı da aslında kendi içimde olan o renkli dokuyu kurgulayarak ve onunla birleştirerek ortaya çıkan bir şey. Fakat içinde var olmak istediğim, insanlara karşı algısının daha renkli bir dünya olmasını istediğim ve daha çok dokunan bir marka olmasını istediğim için bu kurgu üzerinden gittim.
Ve sonra da gittiniz Avrupa'da en iyi konsept müzik mağazası ödülünü de aldınız Altan'da.
Tebrikler. Ne zaman?
Teşekkürler.
Elinize sağlık.
Geçtiğimiz sene Los Angeles'ta dünyanın en iyi tasarlanmış müzik mağazası ödülünü aldık.
Harika. Aa, süper.
Çok güzel, aynen öyle.
Ee, teşekkür ederim, çok sağ olun. Ee, bu yıl da inşallah yine Los Angeles'ta düzenlenen o yarışmada katıldık. Bakalım sonuçları Ocak'ta göreceğiz.
Bol şans abi.
Biraz bu başarı ya da başarısızlık kriterlerini konuşacak olsak bu konuyla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum.
Yani ticaret yapan biri olarak bunun cevabını bilsek de, yani klasik bir cevabı olsa da benim için tatmin, o işten duyduğum tatminlik duygusu, yani hani gerçekten dokunmuş olması. Zaten inanın ticaret yapan biri olarak gerçekten para eğer bir başarıysa Türkiye'de ben bu işi yapmıyor olurdum. Yani başka herkese hitap eden, herkesin gündelik hayatında olan bir iş seçerdim ki daha çok para kazanayım. Ama sanatın bir noktasında insanların duygularına yönelik, hayatlarına dokunan, bir tadı olan bir şey yaptığım ve bu tarafta da küçük bir kitleye hitap ettiğim için o proje ya da yaptığım her iş neyse o sırada beni tatmin ediyor mu, etmiyor mu ona bakıyorum.